Survivor'da büyük kavga. Hikmet'le Volkan birbirine girdi. Hikmet, Volkan'ın boğazını sıkarak ittirince ortalık iyice karıştı. Hikmet diskalifiye mi olacak? Volkan için acil durum konseyi mi toplanacak? Bu kavga ile ilgili hiçbir yerde bulamayacağınız o görüntüler. Bakın Volkan Hikmet kavgasının perde arkasında neler var. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezon Volkan'ın adı Poyraz'ı göndermesiyle ilgili bayağı bir kötü anılmaya başlamıştı. Ve bu yarayı sürekli kaşıyan birisi var. O da Hikmet. Ve sürekli olarak Volkan'a bir şeyler söyledi. Hakarete varan laflar söylese de Volkan bunlara biraz da mahcup olduğu için bence hiç cevap vermemişti. Fakat ikisinin de nabzının çok yüksek olduğu bir süreçte ikisi birbirini düelloya çağırdı. Ondan sonra Hikmet işin içine çocukları katınca Volkan birden sinirden delirdi ve Hikmet'in yanına doğru gitti. Fakat Hikmet Volkan'ın boğazını sıkarak Volkan'ı ittirince ortalık iyice karıştı. Şimdi gelelim bu kavgada kim haklı? Aslında söylediği laflarla Hikmet'in haklı olduğu taraflar var. Çünkü maalesef ki Volkan bu sezon çok iyi ilerliyordu. Performansını da çok yükseltti. Hem de efendiliğiyle sürekli olarak takımı birleştirici bir unsurdu. Fakat Poyraz'a yaptıkları ortalığı bayağı bir karıştırdı ve kendisine yakışmayan bir hareketti. Ama şimdi gelelim Hikmet'in olayına. Bir adamın nabzı çok yüksek, iki sürekli olarak çocuklarını işin içine katıyorsun. Bu yüzden Volkan da artık daha fazla sindiremedi ve ne çocuklarımı işin içine katıyorsun diyerek Hikmet'in üzerine doğru yürüdü. Fakat ondan sonra Hikmet olayı bir level ileriye taşıyarak Volkan'ın boğazından sıkarak ittirdi. Hemen araya insanlar girse bu kavga çok büyümese de gerçekten yine de çok kötü görüntüler bunlar. İkisi de bu olayın bedelini çok ağır ödeyecek. Hikmet temas olduğu için güzel bir ceza alacak fakat Volkan da Hikmet'in alanına girdiği için Acun Ilıcalı'dan sert bir eleştiri alacaktır. Arkadaşım sence bu kavgada kim haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de video